Umut Kervanı olarak biz her daim e, Filistin'deki kardeşlerimizin yanında olmaya çalıştık. E, malum birkaç gün önce e, İsrail çetesinin e, oradaki özellikle sivil yerleşim alanlarına havadan bombardımanla yapmış olduğu saldırılar neticesinde gerçekten de kalbimizi burkan e, görüntüler geldi. E, toplam kırk dört Filistinli kardeşimiz orada şehit oldu. Bu kırk dört şehit kardeşimizden on beş tanesi çocuk, dört tanesi kadın ve iki tanesi yaşlıydı. Yıl boyunca oradaki kardeşlerimize yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Hayırseverlerimizin bize ulaştırdıkları. Gazze'ye yine acil yardım çağrısı yaptık. Özellikle orada e, tamamen yıkılmış evler ve bununla beraber kısmı yıkılan yerler var, yerleşim alanları ve çok ciddi manada şu an sağlık sektöründe özellikle hastanelerde e, yakıta ihtiyaç var ki e, elektrik kesintileri çok fazla oluyor. Oradaki hastalar özellikle cihazlara bağlı olarak e, hayatlarını idame edenler çok zor durumdalar. Tıbbi malzeme başta olmak üzere nakdi yardım, e, gıda yardımı gibi e, acil yardım projesine inşallah bir çağrıda bulunduk. Biz oradaki kardeşlerimize inşallah yaraları bir nebze de olsun e, sarılması için e, gayret sarf edeceğiz. Hayırseverlerimizin bize ulaştırmış oldukları e, yardımlarını biz oraya en kısa zamanda ulaştıracağız. Oradaki kardeşlerimizle de irtibat halindeyiz. E, Allah-u Teala şimdiden e, hayırda bulunan e, kardeşlerimizin e, yapmış oldukları bağışlarını kabul etsin. E, en kısa zamanda inşallah oradaki kardeşlerimiz o esaretten de kurtulacaklar. E, ve o İsrail'in yapmış olduğu o zulümlerin artık bitmiş olacak inşallah.